Alevi inancını savunmak, köklerinden koparılmaya çalışılan bir değer. Son yıllarda Alevi inancı üzerinde ciddi bir tehdit oluştuğunu gözlemliyoruz. Aleviliği İslam'dan, Ehlibeyt'ten ve on iki imamlardan kopartma çabası, gençlerimizi kendi ideolojik çıkarları doğrultusunda kullanmaya çalışan belirli gruplar tarafından yürütülüyor. Bu grupların komünist, Marksist ve materyalist ideolojileri benimseyen kesimler olduğunu görüyoruz. Maalesef Alevi toplumunun hassasiyetlerine saygı göstermeden bu değerlere maskelenmiş şekilde sızarak inancın temel taşlarını yerinden oynatmaya çalışıyorlar. Özellikle Alisiz Alevilik gibi terimlerle kendilerine bir alan yaratmaya çalışan bu gruplar Aleviliği devrimci ve dönüş hareketleri gibi ideolojik kavramlarla yeniden tanımlamak istiyorlar. Ancak Alevi inancı İslam'ın temel ilkelerine, Ehlibeyt sevgisine ve on iki imamların yoluna bağlıdır. Bu değerleri görmezden gelmek, Aleviliği köklerinden koparmak demektir. Alevilik, tarih boyunca haksızlıklara ve zulümlere karşı dik durmuş, insan sevgisi, barış ve adalet gibi evrensel değerlere sahip çıkmış bir inançtır. Bu değerlerin ideolojik bir araca dönüştürülmeye çalışılması Alevi inancının ruhuna aykırıdır. Aleviliği yalnızca politik bir kimliğe indirgemek, onun binlerce yıllık manevi mirasını yok saymak anlamına gelir. Gençlerimizin bu manipülatif çabalara karşı bilinçli olmaları, Alevi inancının özüne sahip çıkmaları gerekmektedir. Alevilik sadece devrimci bir hareket ya da ideolojik bir duruş değildir. Alevilik, insanın içsel yolculuğuna, ahlaki ve manevi gelişimine rehberlik eden bir inanç sistemidir. Alevi toplumu olarak bu türden sapmaları fark etmeli, köklerimize ve öz değerlerimize sahip çıkmalıyız. Zira Aleviliği İslam'dan, Ehlibeyt'ten ve on iki imamlardan koparmak, onun varoluş felsefesini yok etmeye yönelik bir girişimdir. Bu noktada Alevi kurumlarına ve önderlerine büyük görev düşüyor. Alevi inancını saptırmaya çalışan bu ideolojik akımlara karşı gerçek inancın değerleri güçlü bir şekilde savunulmalıdır. Gençlerimiz doğru bir şekilde bilgilendirilmeli, inançlarına ve kültürlerine sahip çıkmaları sağlanmalıdır. Aksi takdirde Aleviliğin geleceği bu manipülatif ideolojilerle şekillendirilmeye çalışılacak ve inancımızın özüne zarar verilecektir.
Unutulmamalıdır ki Alevilik İslam'ın bir parçasıdır ve Ehlibeyt sevgisi bu inancın temelini oluşturur. Aleviliği bu köklerden koparmaya çalışan her girişim Alevi inancına yapılmış bir haksızlıktır. Alevi toplumu olarak bu oyunları boşa çıkarmalı ve inancımızın gerçek özüne sahip çıkmalıyız. Bu yazı, Alevilik inancını köklerinden koparma girişimlerine karşı bir uyarı ve bilinçlenme çağrısıdır. Kendi değerlerimize sahip çıkalım. Alevi inancını onu yozlaştırmaya çalışan ideolojilere teslim etmeyelim. Kızıl Derviş tüm canlara aşkı niyazlarını sunar. Aşk ile kalın, canlar aşk ile.